Warwick'in dansı gerçekten
Yaşasın ırkımız.
<laughs> bu, bu ne ya? Bu bayağı tilt bir şey. Totem attı buraya. beş gold'unu aldım. V V on yedi kız dans.
Yaşasın.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki deneysel hex zırha çok güzel bir buff geldi. yüzde elli saldırı hızı oldu. yüzde yirmi hareket hızı oldu. Ben de dedim ki bugün sizlere deneysel hex zırhı bir Warwick yapayım. Mahvolmuşlu, hız kesenli ve deneysel e, Warwick oynayacağız bugün. Karşımızda Singed var.
Selam, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Şafak.
Tabii ki de mahvolmuşumuzu aldığımız zaman bu adam paramparça olacaktır. Kardeşim gel bir kapışalım seninle. Hiç sıkıntı yok. Bir level'da ben de çizgi girmemen lazım kral. Karakterim seni paramparça yapar ona göre. Hiç affetmez yani Warwick arkadaşlar. Yani gerçekten Trundle'a, Darius'a karşı falan bile bu karakter çok güçlü. Aman diyeyim ya. Flash'ım yok benim ama o adamın flash'ı var. W açtım. Beni atacak mısın geri? Isırayım mı? Isırayım. Tamam. Ya ben proxy'ye gitsem ya arkadaşlar. Ya Warwick oynuyorsanız bir tık bokunu çıkartmanız gerekiyor bir şeylerin. Kaçacağım buradan. Gel farmlar. Farmlar gelin. Farmlar benimle gelin. Bakın şimdi arkadaşlar oyunun nasıl dengesini bozuyoruz. Ama o farmın da buraya gelmesi lazım. Kardeşim bir sakin ol. <laughs> Sakin ol. <laughs> Şu an var ya o kadar saçma karakterim ki. Ve ucube spellere girdiğim için iki ve bir yapma şansım da muhtemel arkadaşlar. Bu videoyu sizden bin beş yüz elli beş beğeni bekliyorum arkadaşlar. Desteğinizi esirgemeyin lütfen. Bir tane vurduk. Isırdık da. Oh. Biliyorsunuz ki beni attıkça kanal hayvan gibi önerilir. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Isırdık. Sıkıntı yok. <laughs> Sıkıntı yok. Zorluyorum abi burada. Bariyer. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. <laughs> Saçmalığa bakar mısınız ya? Rammus bana gelecek büyük ihtimal. Abi plate. Plate almak istiyorum. Bokunu çıkartayım mı? Çıkartabilirim arkadaşlar bokunu istiyorsanız. Çünkü Warwick oynuyorum. Tamam. Çıkartacağım. E kaç mana istiyor? kırk. Al. Kesemeyebilir bu arada. Of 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 of. on üç can, tamam çıkıyorum. Nasıl bir karakter değil mi? E sen Singed aldıysan kardeşim ben de V V aldım. Yemin ediyorum var ya Wolf Team'deki büyük kurt gibi koşuyorum şu anda. Hop. Kork bakalım sen bir. Çimene girip çıkıyorum arkadaşlar. Keseceğiz büyük ihtimal. Q'muz var. Isırdım. Isırdım.
Yavaşlatıyor musun sen beni? Isırdım, tamam. Kesemez arkadaşlar, merak etmeyin. Açıyorum E'yi, biraz bekliyorum. Q geliyor. O da gitti. <laughs> Selamünaleyküm kardeşim, sana dokunmayacağım. Tekrardan buradan kaçıyorum arkadaşlar proxy'ye. Rammus bize bakabilir. Totemim yok maalesef. Burada farm kesiyoruz. altı olacağız. Bak Singed bir hareketlendi. Bir şey olacak burada. Bir şey olacak, bir şey olacak. Ne olacak? Abi ne vuruyorum yalnız ha. Okey Rammus'cum gel. Açtım E'yi. Ulti. Öldü arkadaşlar kırmızı buff'a gel. Gel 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 gel. <laughs> Sen kesebiliyor musun? Abi bilmiyorum. Alma farmlarımı. Ha, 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 ha. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Bakar mısın sen ya? Elerji taktiği yapıyor. Gank attığı yerde bir de farmları alıyor. Rush tabi hep böyle yapıyor bak. İyi izleyin. Gank attığında kill aldıysa bir de o farmları da alıyor böyle lane'i pushla pushla taktiğiyle. Hiçbir şey bırakmıyor yani. Olmaz. Olmaz. Adam giremiyor arkadaşlar. Ya Warwick böyle bir şey zaten. Daha biz gücümüzü kullanmadık. Arkadaşlar bilginiz olsun. Bir tane vurdum sana dümenden. Rammus daha buraya gelmez. Bot side'a gidiyor arkadaşlar. Biz buradan plate'imizi aldık. Eyvah. Tam adamı vururken attı beni geri, biliyor musun? Bilsem vurmazdım. Arkadaşlar Warwick gerçekten yıllardan beri top lane'de bence bayağı güçlü. Jungle'da oynanıyor, top'ta oynanıyor. Öyle bir karakter ki biz de bunun bir A P versiyonu çekelim bence. Lich puanlı, Nashor'lu bir build'i var bunun. Q'yu attıktan sonra ve ulti attıktan sonra rakip direkt ölüyor. Bunu çekelim bence. bin beş yüz elli beş beğeniye ulaştıralım bu videoyu. Hemen size A P Warwick çekeceğim. Haberiniz olsun. Nereye gittin Singed? Nereye gittin kral? Ha? Safe mi oynayacaksın? Ya pushlamazsan bir şey yapamazsın. Keseriz ha. Oh! <laughs> Yine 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 proxy'deyiz arkadaşlar. Bu adam bayağı tilt olmuş durumda. Hiçbir şey aldırmıyorum adama. yetmiş üç farmım var. otuz beşte kaldı. Gelmek ister misin kral? At beni geri, sana zıplayayım. At. Q'yu spamlıyorum, çıkıyorum. Nasıl? <laughs> Nasıl fikir? Rakip jungle'a gideceğim. Mahvolmuşumuz da bitti arkadaşlar. Şimdi direkt deneysel Hexer gideceğiz. Aha da Rammus burada. Selamünaleyküm. Önüne bir geçeyim. Yok. Hop gel böyle. <laughs> Zınk. Gel gel. Isırdım onu. Çok güzel. Bu adamı da keseriz bu arada ya. Göreyim burayı.
Onu da ısırdım arkadaşlar. Yani ıı, ölme. Çok yaktı beni ama. Kırmızı buff'ı keser miyim? Çok korkuyorum. Isırdım. Tamam, kesebiliyormuşum arkadaşlar. Rammus tekrar geldi. Selam kardeşim benim. Devam etmeyelim, çıkalım buradan. Arkadaşlar burada bir kontrol edin bakalım. Abone misiniz değil misiniz diye yüzde yetmiş izleyenlerin yüzde yetmiş biri hatta abone değilmiş bu kanalda. Şaşırdım. Yani izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Umarım size bir şey katıyorumdur ya da eğlendiriyorumdur. Takipte kalın, abone olun. yetmiş K'ya adım adım. Aa, bunlar anlaşmışlar. Singed artı Rammus. Wow. Bariyer bastım. Bir dakika. Ya kule altına girdi bu adam. Yoksa E'den sonra direkt Singed'e vurmam gerekiyordu. O yüzden sıkıntı oldu ama ona vurursam kule bana vuracaktı arkadaşlar. Geldim kardeşim. Geldim, sıkıntı yok. Şu Rammus'u bir tutalım arkadaşlar. Kafasına göre almasın onları. Ultim var ha. Oo, Fizz keser mi bizi? Isırdık da. Burst diyeceğim. Abi şaka yapıyorsun sen. Nasıl bir karaktersin Warwick ya? Ya lig çıkmak isteyen dostlarım bu karakteri kesinlikle oynasın. Bir de deneysel zırh alınca, ismini söylemiyorum. Ulti attıktan sonra çok daha hızlı vuracağız. Bak o zaman paramparça edeceğiz rakiplere. Kesinlikle nerfleneceğini düşünüyorum. Bence. Çıkıyorum geri arkadaşlar. Çok güzel. Dive'liyoruz mu? Tamam. Hop, çıkalım geri. Öldüm galiba. Hızlı base. <laughs> Arkadaşlar eşya bitti. Olayımız şimdi başlıyor. Hazır mısınız? Ultimizi kullandığımızda yüzde elli saldırı hızı, yüzde yirmi hareket hızı geliyor. Arkadaşlar kurt olarak burada dursam acaba fark eder mi bizi Sylas? Şey Rammus. Bekliyorum lan burada seni Rammus. Dur bakayım fark edecek mi beni? Sen. <laughs> Gel. Hextech deneysel bilmem ne zırhı şeysi. Oh oh oh. Abi. Fark etmedin değil mi? Lan ne oluyor? Çalmazsın değil mi Aphelios? Oha. Selamünaleyküm. Attım ultiyi, saldırı hızı gelsin diye arkadaşlar. Singed'dayız. Of. Şaka yapıyorsun. Buraya gel. Buraya gel. Devam. Devam. Devam devam devam. Pentamı ver. Pentamı ver. Penta var arkadaşlar.
Vallahi aldım pentayı. Hop. <laughs> Arkadaşlar ulti attığımız zaman saldırı hızımız o kadar artıyor ki anlatamam size yani, gerçekten çok fena bir şey oluyor. Kankam kendini keseceksin. Kendini keseceksin. Kuleye. Ölmek istemiyorum. Şaka yapıyorsun sen. Abi bu karakter ne? Ne oluyor oğlum? üçe geç saldırı hızı. Oha! Oha! Bitkinlik. Abi atamadım ki. Basamadım, spamladım, atmadı. Kes lan onu. Ulan V V A Q demiş. <laughs> Fight çıkacak. Buraya koşmamız lazım arkadaşlar. W range'ine girdiniz mi? Girdiniz. Bakın şimdi. bir kırk dört saldırı hızım var. Buraya koşuyorum. Ultimi atıyorum, tamam mı? Saldırı hızına bakın sadece. üç. üç. Paramparça ediyor arkadaşlar. Kendimi Wolf Team'de en güçlü kurt hangisiydi? Onun gibi hissediyorum kendimi şu anda. Paramparça ediyoruz arkadaşlar herkesi. Kan kokusu alıyorum. Gel. Gel. Evet. Ama olmaz ki böyle şey arkadaşlar. Nasıl yakalayacağım ben bu adamı? Yakalarım ki. Bekle. Yakalayacağım seni. Yo yo tersten geleceğim. Selamünaleyküm. Hız kesen. <laughs> Gel gel Rami sen de gel. Oğlum fedai gibiyim şu an biliyor musun? Map'te ya karşıma çıkan herkesi kesebiliyorum. Bütün kırmızıları kesebiliyorum yani. yirmi bir kill ne ara aldım ben dakika yirmi iki farm da yapmadım arkadaşlar. Hiçbir şey anlamadım şu an nasıl ilerlediğini. Felaket bir şey geliyor ya şu an. Felaket bir şey geliyor gerçekten. Gel Rammus. Gel bakayım. Gel gel. Aphelios'a koşarız buradan. Keseceğini pek sanmıyorum ya. Tamam. Aphelios'a koşacağım. Koşamıyormuşum arkadaşlar. Canımızı fullleyelim azıcık. Sakin, sakin. Farmlara vuracağız. Sakin. Attık ultiyi. Bariyer. Abi onu da kesecektim biliyor musun kule altında. yüz yirmi canlı üç kişi kesecektim yani. Buradan bir ruh gömleği çekeyim ben arkadaşlar. Sonra eşya ne alalım biliyor musunuz? Çivili zırh çekelim bence. Dostlar sanırım burada son bir kez fight olacak. Sonra ikinci maçımıza geçeceğiz. Yemek yiyenlere buradan afiyet olsun. Gece izleyenlere de buradan arkadaşlar iyi uykular dilerim. W'yu açıyoruz. Tamam mı? Kule altı girmeyeceğim. Kule altı girdiğimizde mokok oluyor bizim için. Birazcık şöyle bir açılmamız lazım. Bizim burst'ü fena. Singed'ın C C C, Rell falan var. Rammus var. Bunlar bir tık fena. Kuleyi alma şansımız var mı diye baktım da. Ultimi kullanacağım. Mükemmel bir saldırı hızı gelecek. Sonra girişeceğim arkadaşlar. Yapalım mı manyaklık?
Evet. Manyaklık yapma zamanı. Hazır mıyız? Kuleyi alıyorum. Çıkıyorum şimdi geri. Sal bence beni. Al. İzleyin burayı şimdi arkadaşlar. Peki. Peki. O kadar C C yedim ki giremedim bile ha. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Canımızı fullleyelim. Kapışamazsın kardeşim. Kapışamazsınız benimle. Kapışır mısınız? Şaka yaptım arkadaşlar. Bitmiyor flashlarınız. <laughs> Arkadaşlar oyunu bitirmemiz lazım. İkinci maça geçelim. Gel bakalım kardeşim. <laughs> Atlayamadı. Top'tan pushlamamız lazım. Aynen öyle. Güzel bir şekilde pushlayalım ki oyunu bitirelim arkadaşlar. Ben de size ikinci maça geçip bir daha bir maç daha atayım. Bu yetmedi çünkü çok hızlı yükseldik. Aslında ilk eşya deneysel Hexer'da alabiliriz. Aphelios'a bir atlamak istiyorum aslında. O da öldü. Yavaşla. Zınk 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 zınk. Hop. Uf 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 uf. <laughs> Ve hadi bunu da keselim gel. Helal lan Master Yi. İkinci maç arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçtik. Karşımızda hop sesim azmış. Karşımızda Yasuo var. Tempolu bir Yasuo var. Diyorum ki bu sefer ilk eşya deneysel Hexer çekelim. Canımız azaldığında ultimizi atacağız. yüzde elli saldırı hızı, yüzde yirmi hareket hızı verecek. Tak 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 vuracağım. Bir de ürünlerden arkadaşlar son direniş girdim. Yani canım azken daha fazla vuracağım. Aynı zamanda Warwick'in pasifi de biliyorsunuz ki canı azken hem can çekiyor, yani can çalıyor, hem de daha hızlı vurmaya başlıyor. Saldırı hızı artıyor. Mükemmel bir şey olacak gibi geliyor bana, bakalım. Şöyle Q'muzu atalım. Kapışacağım seninle kral, gel. Aşağı koşalım. Aşağı. Şöyle. Devam. Devam. Atacak mısın bir şey? Tamam. Güzel. Flash attı arkadaşlar. Şu farmdan kaysam sana atsam bitkinliği ölür müsün? <laughs> Tamam, flash yok. Teleport kullandı. O yüzden arkadaşlar hemen gidiyoruz. Bunu ne yapıyoruz? Proxy yapıyoruz. Zorlamazsak olur mu? Tabii ki olmaz arkadaşlar. Potumuzu da bastık. Farmların canını azaltacağım. Bak azaltınca daha hızlı vuruyorum. Taktik bu. Mesela bunu bir kere vuruyorum. Tak tak. Bir kere buna vuruyorum. Tak tak tak. Bu şekilde farmları kesmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi buraya Grace gelebilir. Aynı zamanda ee, bakalım. Bariyer bastım.
Ölmedim. Q attım. Böyle. Yani Warwick'in saçmalığı budur arkadaşlar. Bariyer aldığınız zaman karakter ölmüyor gerçekten. Bu kadar. Bir de yani canım azaldığı için daha fazla can çekiyorum. Daha fazla saldırıyorum. E son direniş mi almıştık biz, ne bu? Aynen, son direniş aldım. Canım azaldıkça daha fazla vurdum rakiplere. Bu şekilde baitleyebiliyorsunuz. Warwick oynayacaksanız biraz zorlayacaksınız yani. <laughs> Senin gibi şampiyonum ben bilmem ne koyayım demiş. <laughs> O kadar haklısın ki kral, bak o kadar haklısın ki. Q verdim yanlışlıkla, W fulluyoruz arkadaşlar. O kadar haklısın ki kral. Çok saçma bir karakter ya Warwick. Yani ne yapacaksın? Saçma yani bu karakter. Bir, bir tur daha gideyim mi proxy arkadaşlar? İstiyorsanız gidelim bak. Bir tane daha vuracağım sana. Bir tane daha vuracağım. Arkadaşın canı kalmadı. Bir daha ısırdım vurdum. Bak gördün mü? Adamın canı kalmadı. iki level diff bir de. Oo, biz daha var ya Hexer, Maxer bir şeyler alacağız. Bu maç manyak bir şey olacak. Hexer alacaksam hız kesen de çekerim. Bariyer olmasa şu anda Yasuo'nun pasifi dive'larım. Gideyim mi dive? Yok yok, dive atmayacağım. Bir tur daha proxy arkadaşlar. Sadece Doran'ın kılıcı var. Kankam iki ve bir yaparız burada. Gerçi bariyerim yok şu an. Bana gelecekler değil mi? Ay bir tur daha zorlamak istiyorum ben ama. Gelsinler. Gelmiyor, Graves yanından geçiyor, gelmiyor şu an. W bastım buradadır diye, yok galiba. Yok abi gelmedi. Ben base'liyorum burada. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Keseriz ki. Korkutu yedi mi? Yemedi. Milyon blok yürü. Oo, bayağı blok yedim burada. Yukarı koşacağım. Aşağı. Tamam. Yine yakalayacağım seni. Gel. Atayım ultiyi ya. Tamam. Gitti arkadaşlar. Bir tur proxy yapsak mı acaba? Onu düşünüyorum. Yapalım mı proxy arkadaşlar? Hadi yapalım. Selam Yasuo. Hop. Geri git. <laughs> At onu. Ulti atar mısın? Vallahi bait kanka bu ya. Ah Q Q Q attım ama olmadı. <laughs> Vallahi Q bastım arkadaşlar bak cooldown'da. Can çeksem ölmezdim bu arada. Daha bariyer bitkinlik vardı. Evet arkadaşlar, meşhur bufflanmış eşyamızı aldık. Şimdi takasa giriyoruz. Canımız azaldığı gibi ulti basıyoruz. Tak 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 hızlanmaya başlıyor karakter. Peki direkt R'ye bassam, saldırı hızı kazansam ne olur? İş yapar mı? Dans edeceğim şu anda. Ya bakayım, saldırı hızı aldım. Açtım E'yi. Ha, ona attı flash, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kanka ben dive'larım galiba seni ya. Gireriz yani içine, biliyor musun? Hop. Hadi. Hadi farmlar. Hadi farmlar. Giriyoruz arkadaşlar galiba.
Tık. Korkut. Yukarı. Bekliyorum bu arada, ölmeyeceğim. Bariyer bastım. <laughs> Daha mahvolmuş almadım bu arada. Can çalmamız falan da yok arkadaşlar, ona göre yani. Daha can çalmamız falan olacak. Siz düşünün. Tık tık. Tamam, çıkıyoruz geri. Yani ne diyeyim ki? <laughs> Sinir bozmuş. İlk eşya deneysel aldığım için birazcık şey düştü. Hani mahvolmuştaki gibi etki olmuyor ama eşya görmenizi istemiştim. Deminki pozisyonda flash kullanmasaydı çok iyi görecektik. Okey. Base'liyoruz arkadaşlar burada. Mahvolmuş gidiyoruz. Selamünaleyküm. Attım ulti arkadaşlar. Hız gelsin diye. E'yi de açtık. Oy. Tamam. Tamam. Yemiyorum. Zınk. <laughs> Karakter bayağı hızlanıyor bu arada bak hani ama Yasuo olduğu için kıpır kıpır. O yüzden pek şey yapamıyorum, böyle içine giremiyorum. Mahvolmuş hız kesen aldığımız zaman çok manyak olacağını düşünüyorum. Q fırlıyoruz şimdi. Bir şey demiyor. Yasuo buradan gelirse geçirmem. Geldi. Totem atmış bir de bana. <laughs> Ben kesiyorum farmları kardeşim. Geleceğim mi? Bariyerini aldık. Çıkıyorum geri. Farmın canı az olana vurduğum zaman arkadaşlar saldırı hızı geliyor. Diğerlerine vuruyorum. Taktik bu. Mesela şu anda bakın saldırı hızım düşecek. Arttı. Kıpır kıpır ya bu adam. Bak vallahi kıpır kıpır. Dokunmuyorum bu farma. Yasuo'nun gelmesini bekliyorum. Yasuo geliyor. Hop. Tak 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 Q tak. <laughs> Deneysel Extra üç saldırı hızı oldu. Oha. Oha oğlum, bu adam ne yapabilir ki bana şu an? Plate de alacağız. bin kırk sekiz şu anda. Tık plate de aldık. iki bin yüz elli gold istiyor mahvolmuş. Hadi bir wave daha alalım buradan. Mahvolmuş'a gidiyorum arkadaşlar şu anda. Oğlum karakter manyak bir şey oldu. Mahvolmuş artı deneysel extra var şu an arkadaşlar. Ulti attığım gibi karakter paramparça eder, onu söyleyeyim. W açıyorum. Al ultiyi. iki buçuk saldırı hızı. Bitti. Oo, üç saldırı hızı oldu arkadaşlar. Bu ne oğlum? Bir karakterin ulti attıktan sonra bende kapışma şansı yok. Grace fena sövüyor arkadaşlar. Mütledim. Geliyorum oraya. Okey. Buradan bir bota gitmemiz lazım arkadaşlar. Caitlyn kasacak gibi çünkü. Tahsiller almış. sekiz saniye ultim var. Şöyle çaktırmadan arkadan gelsem. W'de açtım. Ultim de var. Hop. Harika. Atar mıyız dayı? Atamıyoruz dayı galiba. Tamam, can çekeyim farmları. Ölmem ben burada. Ya hiç ölmem arkadaşlar, merak etmeyin. Sanmıyorum yani canımın gideceğini. Hemen fullleyebiliyoruz. Deniyor muyuz?
Tamam. <laughs> Oy. Farm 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 farm. Graves. Yasuo. Yasuo. Ölmüyorum ki. Canım azaldıkça aslında canım var gibi arkadaşlar. W basalım. Caitlyn'e gider miyiz buradan? Caitlyn gel bakayım. Korkuttum. Evet. Ölmüyorum. <laughs> Ölmüyorum. Al. Al kule vursun bana. Al. Vallahi kule vursun bana. Abi çok değişik bir şey bu ya. Bu, bu neymiş ya bu? Çıkalım buradan azıcık. Tamam. Hala bekliyorum arkadaşlar. Bakın yine ölmeyeceğim. Baksana oğlum bu ne? <laughs> Fena bait deniyorlar ve ulti atınca karakter kendinden geçiyor oğlum. Gelecek mi? At E'yi. O'yu atman lazım zaten. Yoksa çok sıkıntı yani. Değişik bir şey. Çıkalım. Fizz geldi yine. Tamam oynuyorum buraya arkadaşlar, merak etmeyin. Tamam Fizz de aldık. Yok abi ölmüyor karakter. İki eşya aldım arkadaşlar. dört bin beş yüz gold var üstümde. Daha bir bot alacağım. Hız kesen çekeceğim şuna bir. Ben artık base'liyim. Bakın şimdi olayımız şu. W açıyorum. Adama ulti attığım gibi hız kesen basacağım arkadaşlar. Hem ultiden hız gelecek pasiften, hem de hız kesenden hız gelecek arkadaşlar. Rakip de kaçamayacak. Kankam kokunu alıyorum bu arada, haberin olsun. Ne o? Grace mi geliyor? Sıkıntı yok. Birini görürsem gireceğim. Ulti. Hız kesen. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Hoppala. Gel böyle. Bariyer abi sıfır. Bariyer gelmedi. Arkadaşlar şöyle bir şey yapsak. Attım R'yi. O vallahi tuttu. Gel buraya. Gel buraya. Lan bir dur. <laughs> Çıkamadım C C'den. Bir vurabilseydim. Hız kesenle birlikte saldırı hızım üç olacaktı arkadaşlar. C C artı bitkinlik mahvettiler. Tamam girmemek gerekiyormuş. Buradan bir bot alıyorum. Arkadaşlar arkasındayım. Hepsinin oy. Tamam multi attığımızı almak için bizi yakalar mıyız? Çıkıyorum geri.
O Fizz'in yapabileceği bir şey bence yok ya. Peki. Abi rakipteki oyuncuların o kadar çok şeyi var ki şey yapamıyorum. Tam dive atacağım, Zhonya basıyor. Onu yapacağım, zıplıyor. Flashlıyor falan. Al. Al. Lanet olası dostum seni. Senin lanet olası dostum. Buradaki farmları alayım, canımı fulleyim önce arkadaşlar. Oh. Kuleye. Şey Nihniye pardon. Kapışırız burada. Bak Nautilus. Bana güvenebilirsin burada. Ee, bir v beş yapar mıydık? iki v beş yapardık burada ama. Hex flash bastı. Peki. Peki sinirli kardeşim benim. Peki. Allah Allah. Tamam. Arkadaşlar ben buraya dağıtacağım burada. Gel. Yavaşlatma gel. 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 Oo! Bir saniye. Harikasın ya Warwick. <laughs> Harikasın kanka. Ölmüyorum. <laughs> Ölmüyorum. Aga muhteşem bir şey. Bunu oynayın ya bu şekilde. Ulti attıktan sonra hız kesen basınca hiçbir şey yapamıyorlar abi. Karakter boyut atlıyor çünkü. Tamam. Gel. Al bir tane. Çıkalım buradan. Biraz çıkalım bir saniye. Yine canımızı fulluyoruz da Caitlyn habire vuruyor arkadaşlar kafama. Sürekli vuruyor benim kafama yani. Hep vuruyor. Şu aradan geçeceğim. Ah. Kule niye bana vurdu? Ha çivili zırh. Kule tamam. Tamam. Peki. Son bir fight daha yaparız burada. Giriyor muyuz? Hiç sıkıntı beyler. Ben bottan push diyeceğim. Adamlara baksanıza arkadaşlar nasıl savuruyorlar. Kankam oyu dağıtalım mı? Hop. Uh. Tamam. Bitiriyorum. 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 <laughs> biri on üç, dört on bir, bir on bir felaket ezmişiz. Bakalım kaç K hasar vurmuşuz. Oldukça iyi. otuz sekiz K hasar vurmuşuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Yarın tekrardan görüşmek üzere.